Abi, lütfen babamla sen konuş. Ben gerçekten...
Mayura bir türlü anlamıyor.
Bak Mayura, sana ne istersen alırım.
Lütfen, lütfen.
Ne istiyorsan söyle. İthal parfüm, Amerikan kozmetiği, pahalı mücevherler.
Abi, benim onlara ihtiyacım yok. Ben sadece yarışmaya katılmak istiyorum.
Mayura, babamın bu konuda kararı kesin. Daha fazla tartışamayız. Sen de hobilerini benim yaptığım şekilde yapabilirsin. Ama o tür yarışmalara katılmayı artık çıkar kafandan. Şimdi lütfen gülümse. Akşamki çekim için alıştırma yapmış olursun.
Mayu?
Dadı, seni çok özlemiştim.
Çünkü bu sefer erken gittin. Hadi gel, seninle konuşmak istediğim çok şey var. Seni çok özledim kızım, gerçekten. Sen olmadığın zaman burası bana ev gibi gelmiyor. Şimdi şuraya otur ve pikniğin nasıl geçti anlat bakalım.
Piknik güzeldi dadıcığım ama seni çok özledim.
Yalancı seni.
Hayır, ciddiyim ben.
Açıkçası ben de seni özledim kızım. Fırtına çıkınca senin için çok korktum. Mayuram yakalanmasın dedim.
Biliyor musun dadı? Beni bu kadar önemseyen tek kişi sensin. Babam her zaman işiyle meşguldür. Ve abim beni doğru düzgün dinlemez bile.
Öyle değil Mayura, biliyorsun.
Hayır dadı. Hep böyle. Annemi görmedim bile ben. Doğum sırasında o... Sen benimle bir anne gibi ilgilendin hep. Hatta benim için bir anneden daha da fazlasısın.
Dürüst olmak gerekirse Mayuram benim için kendi canımdan bile daha değerli. Hem baban da seni çok seviyor kızım.
Hayır dadı. Babam beni gerçekten sevseydi eskrim yarışmasına gitmemi engellemezdi bence.
Neyse, unut artık. Bütün bunları düşünmeyi bırak. Şimdi yorgun ve aç olmalısın. Git üstünü değiştir. Çünkü sana en sevdiğin helvadan yaptım.
Sütlü helva mı?
Evet. <laughs>
Aa, çok teşekkür ederim, çok teşekkür ederim dadıcığım. Hemen üstümü değiştireyim. Gidiyorum, hemen döneceğim.
Magazinciler tam vaktinde gelecek. Her şeyin kusursuz olmasını sağlayın.
Tabii baba. Her şey mükemmel olacak. Merak etme. Şuna bak. Böyle iyi olur diye düşünüyorum.
Çayınızı getirdim.
Ne oldu? Bir şey mi söyleyeceksin?
Evet. Sevgili Mayura uzun zamandan beri yarışmaya hazırlanıyor biliyorsunuz. Gitmesine izin verilirse daha iyi olur.
Bir dakika. Mayura için neyin iyi olduğuna babam ve ben karar vereceğiz. Onun için senin konuşmana hiç gerek yok.
Ama ben sadece...
Mayura'yı çekim için hazırla.
Evet anne, Bhopal'e gitmek için çıktım. Otobüs birazdan burada olur.
Omi, bu sefer otobüsü kaçırma. Bu otobüs seni kaderine götürecek.
Hayır anne, ne pahasına olursa olsun otobüsü kaçırmam.
Bugün oğlum için büyük bir gün. Tanrı sana büyük başarılar versin oğlum.
Sen dua ediyorsan kesinlikle başarırım. Yüzde yüz oldu demektir. Anne, otobüs geldi, kapatıyorum. Hoşça kal.
Dualarım seninle.
Hoşça kal.
<laughs> Tanrım.
Efendim, dernek ve parti hakkındaki düşünceleriniz nelerdir?
Bakın, ben böyle düşünceler kitaplarda anlatılsın istiyorum. Bu düşüncelerden çok işe ve onun sonuçlarına inanıyorum.
Çok güzel görünüyorsun Mayuram. Tanrı seni korusun. Tamamdır. Hadi şimdi fotoğraf çekimi için aşağı geçelim. Hı?
Dadıcığım, sen git, ben gelirim.
Peki tamam. Çabuk gel ama.
Hı hı. Evet Puca, söyle.
Mayura, gerçekten eskrim yarışmasına gelmiyor musun? Bütün hazırlıklar tamamlandı. Bu sefer seni bile yenebilecek güçlü bir rakibin varmış üstelik. Kulağıma öyle geldi.
İmkansız. Birinin Mayura'yı yenmesi imkansız.
Yarışmaya katılsaydın kimse yenemezdi. Ama sen gelmiyorsun. Yani kazanması muhtemel. Kendine iyi bak o zaman. Seni özleyeceğiz.
İkinci kez evlenmeyi hiç düşünmedim. Oğlum ve kızım benim her şeyim. Onlar benim dünyam.
Efendim, kızınızı göremiyoruz.
O da burada. Benim için büyük bir gün. Kızımın olmaması imkansız, birazdan gelir. Affedersiniz. Mayura nerede? Herkes onu soruyor. Git ve getir onu.
Hemen getiriyorum. Mayu? Mayu? Nereye gitti bu kız? Eskrim yarışmasına gitti herhalde. Kız yok. Şimdi ne cevap vereceğim ben? Ne yaptın sen Mayura?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.